Tekkeköy'ün Çınaralan Mahallesi'ndeyiz ve yaklaşık 15-20 gündür Çınaralan Mahallesi sakinleri su ile ilgili sorunlar yaşadığını söyledi ve Ahmet Bey de buradan kaynak sudan sularını doldurup hayvanlarına su temin ediyor. Fakat SASKİ'nin herhangi bir şekilde bir çalışması olmadığını, kendilerini 15-20 gündür susuz bıraktıklarını ifade etti.
Sularımız kesildi. Belediyeye müracaat ettik. Saksiye bildirdik. Tamam yapıyoruz, yapacağız. 15 gündür suyumuz akmıyor. Sonuçta köylü olarak burada malımız kendimiz mağdur haldeyiz. Yani hiçbir sonuca varamadık yani. Yetkili kişi bulamıyoruz karşımızda. Ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Yani en azından bize bir yönlendirsinler ki sizi mağdur etmeyeceğiz. Bu şekilde karşılayacağız desinler ki biz de ona göre bir yönlendirelim. Yani ne yapacağımızı biz de şaşırdık. Bundan sonra yapıyoruz diyorlar. Başka bir şey yok. Bir iki sefer gördüm geliyorlar gidiyorlar. Hala yapılacak. Saksının arabası geliyor gidiyor. Tamam yapacağız, sizi mağdur etmeyeceğiz. En sonunda birader ulaşmış saksıya. Motor arızalı. Eğer bir büyük şehir olarak eğer bir motor alamıyorsa biz mahalle olarak toplanalım alalım o zaman.
10-15 günden beri SASKİ'yi arıyoruz biz kendimiz. Hatta ben kendim de aradım. Geleceğiz, gideceğiz. Hatta bir kere gelmişler yapamadık işte. Motor arızası falan var dediler. Yani benim aşağı yukarı 35-40 tane malım var. Benim hayvanım susuz. Ben kovalayla su çekiyorum. Yıl 2020. Yani bu SASKİ Belediyesi ay bir olmadan gelip fatura kesiyor da neden gelip de benim şeyimi gidermiyor? Arızamı gidermiyor? Neden beni mağdur ediyor? Yani beni mağdur etmeye kimsenin hakkı yok. Ben vergimi veren bir insanım. Suyumu ödeyen bir insanım. Neden benim suyumu yapmıyorlar? 15 günden beri oraya sallıyor, oraya sallıyor. Geleceğiz efendim, gideceğiz efendim. Şimdi motor arızalıymış. Yani koskoca büyükşehir belediyesi kardeşim. Motor alamıyorsunuz. Toplarım alın motoru. Bu kadar basit.